Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Opera G X'te bu siteye ulaşılamıyor hatası nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Opera tarayıcısını kullanıyorsanız da sol kısımda, üst kısımda yer alan Opera simgesine tıklıyorsunuz. Ardından ayarlar sekmesine tıklayın ve karşınıza açılan pencerede arama kısmına V P N kelimesini aratıyorsunuz. V P N'i etkinleştirin seçeneğinin sağ kısmında yer alan simgeye tıklayın ve sayfayı kapatın. Bu ayarı etkinleştirdiğinizde V P N et-, aktifleştirilmiş olacak ve D N S değiştirmenize gerek kalmadan Opera G X'teki bu siteye ulaşılamıyor hatasından rahatlıkla kurtulabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.